Bugün yine kimse duymadı İçimde kopan sessiz fırtınayı. Yalnızdım, çaresizdim. Kendi iç sesime sarıldım usulca. Sordum kendime, neden diye. Yanıt yoktu. Sessizlik yankılandı ve ben kalemime döktüm içimdeki yangını. Kalemime döktüm. Her harf bir gözyaşıydı sanki. Her cümle bir yara izi. Yazdıkça hafifledim. Yazdıkça yeniden doğdum. Çünkü kelimeler bırakmaz insanı. Çünkü satırlarda saklıdır kurtuluş. Yalnızım, evet. Ama yazarken asla tek başıma değilim. Değilim. Ve şimdi suskun dudaklarımda yarım kalan sözlerin yankısıyla öğrendim. Sevgiyi de, terk edilişi de, kendime saklamayı da, saklamayı da. Ben artık sustum. Adını bile anmayacağım. Ne hatıram, ne gözlerin, ne de sahte gülüşlerin kalacak bende. Yolun açık olsun diyemem sana. Çünkü benim yollarımda sana yer yok artık. Gözyaşlarımda, sevgimde senden geri aldım. Ve şimdi vedalaşıp hayatından çıkma vakti geldi. Elveda, elveda.
Bu şiirimle yalnızlığıma, suskunluğuma, çaresizliğime ve hayatımdaki tüm olumsuzluğuma elveda diyorum. Elveda.